Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PLS oynayacağız. Gördüğünüz gibi Kadıköy'ü seçeceğim. Kanalıma abone ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Tamamdır. Lan. Dur. Kardeşim alo. Niha. Niha. Niha gidiyor. Niha oradan verdi. Vurdu. Nereye vuruyorsun da? Ya bizi uğraştırıyorlar ya. Niha. Verdi pasını Batshuayi. Batshuayi orada. Niha. Verdi pasını Ferdi. Batshuayi koşuyor. Yine Ferdi. Mert. Mert'ten İsmail. İsmail. Gidiyor. Gidiyor İsmail. İsmail. Gol oluyordu. Benim bildiğim Batshuayi. Gol. Benim bildiğim Batshuayi buradan atar. Gol. Gol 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 gol. Evet arkadaşlar devam edelim. Evet gidiyorum. Olmadı. İrfan. İrfan'la baskı. Niha. Verdi pasını Ferdi. Ferdi gidiyor. Oradan Batshuayi'ye verdi. Ya Batshuayi gözünün önünde. Niye vermiyor? Mert. Mert. Mert adamı çalmıyor. Oo faul hocam, faul faul faul. Sarı kart da gördü. Batshuayi. Gol oluyordu diyeceğim. Adam tuttu. Aga 10 abone olamadık. Hala 6 abonedeyiz ya. Lütfen biri abone olsun kanalıma.
Evet. Hocam onlardan çıktı. Bizden mi? Evet, bizden. Aha, yine Batshuayi. Batshuayi. Atamadı golünü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazdan bitecek maç. İlk yarı yani. Hay adam gole gidiyor. Tamam. Çağlar. Bir de arkadaşlar bundan sonraki oyunda şey yapacağım. Yani professional yapacağım. Şu anda amatörde. Professional yapacağım. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Tamam, gördüğünüz gibi ilk yarı bitti. İkinci yarı Batshuayi orta sahada oynuyormuş. Ya çok kötü oldu. İsmail. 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 Ya İsmail ne yapıyorsun ya? Ha İrfan. İrfan. Adamları geçiyor. Verdi. Harika bir vuruş. O adam harika pozisyonlu oynadı yani. Beyin bedava kardeşim. Her şeyi kodladı beyninden. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar yoruma yazsın. Galatasaraylı olanlar da Galatasaraylıyım diye yazsın yorumlara. Yani hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın. Evet. Batshuayi tek başına oynuyor. Batshuayi tek başına oynarsan bu olur kardeşim. Ferdi. Ferdi. Vuramadı. Hocam ya. Kaptırmayın, kaptırmayın şu topu ya. Hadi bir de Red Kit'i bilenler yani. Anne babası zamanında olanlar belki. Olan Çizgi filmler. O çizgi filmler Red Kit, eğer Red Kit'i biliyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ya da Red Kit'in zamanında yaşadıysanız, yani varsaydınız. Çünkü ben o zaman doğmadım işte. Hep annemden öğrendim Red Kit'i. Ben izleyicimi çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğenirsiniz. Kanalımda videosu var. Ya Mert verdi pasını şimdi. Verdi. Alexander. Oğlum bunlar nasıl paslaşıyorlar ya böyle? Ben şöyle paslaşamıyorum. 2-0 yeniyoruz. İsmail. Verdi pasını Ferdi. Ferdi Batshuayi'ye veremedi. Alexander verdi pasını Niha. Niha. Ferdi. Ferdi. Gol! Batshuayi. Batshuayi direkte paslaştı. Ha, baskı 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 baskı. Verdi pasını. Oradan Batshuayi dümdüz koşuyor. Batshuayi. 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 Batshuayi gole gidiyor. Evet, maç bitti. Görüşürüz.